Arkadaşlar, bugünkü kritik bilgiler kategorisinde bir tane Opel'imiz var. Bu araçta müşteri aracı çalıştırıp bindiğinde ve alttaki düğmesine bastığında vitesi değiştiremiyormuş. Bunun sebebi, bastığında şu an duyabiliyor musunuz bilmiyorum, deneyelim. Frene bastığınızda işte açan bir tane solenoid valve var. Bu valve budur. Valve arıza yaptığı için frene bastığınızda fren okumuyor. Bir tür fren müşürünün görevini yapıyor ve çalışmadığı için de vitesi bırakmıyor. Yani kullanıcı geriye ya da drive'e aracı alamıyor. Yapılması gereken işlem bu valve'in değiştirilmesi. Valve değişimi sonrasında araç düzeliyor. Bunlar da kronik diye adlandırılıyorlar bu arıza kategorisi ama çok da değil. Bugüne kadar bize birkaç kere denk geldi. Buna benzer bir arızanız varsa şanzımancılara çok para ödemenizi tavsiye etmiyoruz. Yapılacak olan işlem bu valve'in değişimi. Takip için teşekkürler. Bakımdayız.com.